Evet, selamünaleyküm. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gelin hayvanlarımızı açtık gene. Arkadaşlar bugün görüyorsunuz bizim bu şunları da bir açayım. Bunu açarken video çekmedim. Suyu da koydum. Şunları da bir çakalım. Bizim şu küçük değil. Aha bakın. Horozumuz tavukla çiftleşiyor arkadaşlar. Yakında civciv olmasını sağlıyor. Bizim bıdıklar da burada. Yemek bekliyorlar. Keşke cüce koşun olsa sizce nasıl olur arkadaşlar? Lan siz susuz mu kaldınız? Durun. Ben şunu bir alayım. Size su koyacağım. Arkadaşlar gelip şunu bir su dolduralım. Ördekler yumurta etmiş kümesin içine. Ördeklerim yumurtaya başladı. Bugünkü videomuzun konusu o. Şöyle durun bir. Heh. Şöyle arkadaşlar ha. Hayvan bunlar da yemek bekliyorlar. Durun önce şu bebekleri bir halledeyim. Ondan sonra bunlara da yem vereceğim. Oh tertemiz. Bizim şu bıdıklarımıza verelim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar suyu koyduk. Bakın bıdıklarımız içiyor. Bizim bıdıklarımız içiyor. Yemleri var şurada. Arkadaşlar bizim bıdıklarımız bunlar ya. Şöyle. Ana benim sesimi çıkardı lan. Arkadaşlar ördekler de çiftleşmeye başladı. Bu arada videomuzun konusu şu arkadaşlar. Heh. Ördeklerimiz yumurtlamaya başladı. Dur şu yumurtaları bir alalım. Bunları daha sonra bunlara yem vereceğim. Tavuklar da yumurtlamış mı diye bakacağım. Bir tane artık başladılar. Şu an sadece iki tanesi ediyor arkadaşlar. Evet. Ördek yumurtası bu elimdekiler. Bunlar tavuk yumurtası değil ha. Ördek yumurtası. Şu küçük ördeğimiz de duruyor burada. Bakalım tavuklar etmiş mi? Ördeklerimiz mi? Bakalım yok etmemiş. Arkadaşlar ördeklerimiz maşallah çok şükür her gün eriyorlar. Arkadaşlar. Heh. Maşallah başladılar. 4 gündür peş peşe eriyorlar. 4-5 gündür. Ha. Şuradan da dur şunlara yemek verelim. Daha sonra videoyu kapatacağım. Lan durun lan. Şşt, gitmeyin oğlum. Yiyeceğiz, yiyeceğiz size. Bu yumurtaları yiyeceğiz ha. Kahvaltıda yiyeceğiz bunları ha.
Lan şşt, lan. Lan kayma kayma. Allah Allah. Şöyle. Şunlara yem verelim. Arkadaşlar tavuklarımız da yumurtluyor ama tavuklarımız böyle öğlen akşam saatlerine doğru ediyor. Ördeklerse böyle sabah ediyorlar. Yemek verelim. Hepiniz yiyin buradan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Haydi hoşçakalın. Hoşçakalın.